Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek köfte harcıyla farklı farklı çeşit çeşit köfteler hazırlayacağız. Benim mutfakta çok sık yaptığım ve kullandığım bir yöntem. Bunu yapın, buzluğa atın, dilediğiniz zaman çıkartın, yemeğinizi pişirin. Gerçekten büyük bir kolaylık. Köfte harcı için iki su bardağı kurutulmuş ekmek içi kullanıyorum. Daha sonra üzerine üç tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karbonat, bir çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı yeni bahar, iki tatlı kaşığı pul biber, dört tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum. Baharat miktarlarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben köfte yaparken baharat olarak bunları kullanıyorum. Miktarlarını sizler damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. üç yumurta, iki yemek kaşığı domates salçasını da ekliyorum. Bu malzemeleri özleşene kadar yoğuruyorum. Bu aşama çok önemli. Ben her zaman bu şekilde ilk önce kuru ekmek içi ve baharatları öncelikle bir yoğuruyorum. Güzel bir kıvam almasını sağlıyorum. Daha sonra kıymayı üzerine ekliyorum. Bu şekilde hazırlarsanız biliyorsunuz ki yani güzel bir köfte yapmanın sırrı da köfteyi yoğurmaktan geçiyor. Yani bu çok önemli, yoğurma kısmı. En az bir on dakika yoğurmanız gerekebiliyor. Bunu yoğurmayı da anlayabilmeniz için bu şekilde ilk önce kuru malzemeleri yoğuralım. Bunlar bir bütün olacak, bütünleşecek. Daha sonra üzerine kıymayı koyduğumuz zaman kıymayla bu harcın kıvam alması belli bir süre alıyor. Yani bir on dakika kadar yoğurmanız gerekiyor. Kıymayla bu harç tamamen karıştığında, birbiriyle bütünleştiğinde köfte yeteri kadar yoğrulmuş oluyor. Ekmek içi ve diğer malzemeleri yeteri kadar yoğurduk. Üzerine iki kilo kıyma ekliyorum. Ve kıyma ile birlikte bu harcı yoğurmaya başlıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Köfte harcını macun kıvamına gelene kadar yoğurdum. on dakika yoğurdum ve istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bu köfte harcıyla istediğiniz çeşit köfteli yemeği yapabilirsiniz. Ben İzmir köfte, misket köfte ve ızgara köfte hazırlayacağım. Köftelere kolay şekil verebilmek için de elimi ara ara ıslatıyorum ve bu şekilde harçtan parçalar alıyorum. Dilediğim şekli veriyorum.
Yanınıza bir kaseye su koyarsanız bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazırladığımız köfteleri buzdolabı poşetine veya saklama kabına koymadan önce donduruyorum. Dondurma işlemini buzlukta veya derin dondurucuda yapabilirsiniz. Derin dondurucunun alacağı kadar büyüklükte bir tabağa veya bir tepsiye yağlı kağıt koyuyorum. Üzerine hazırladığım köfteleri sıralıyorum. Tepsiyi dondurucuya koyuyorum ve köftelerin donmasını bekliyorum. Şimdi İzmir köfte hazırlamak için yeteri kadar yaptım. Sizler kendi damak tadınıza göre, zevkinize göre daha fazla veya daha az yapabilirsiniz. Aynı harç ile ikinci tarifime geçiyorum. Yani misket köfte hazırlıyoruz. Misket köftenin boyutlarını da isterseniz çorba tariflerinde kullanmak için daha küçük boyutta yapabilirsiniz. Veya sulu yemek tariflerinde kullanmak için benim yaptığım gibi bu boyutta yapabilirsiniz. Tamamen kullanmak istediğiniz alana göre hazırlayabilirsiniz. Dilediğim kadar misket köfte hazırladıktan sonra hazırladığım bu tepsiyi dondurucuya koyuyorum. Hazırladığım köftelerin donmasını bekliyorum. Köfteler donarken üçüncü tarifimizi hazırlıyoruz. Izgara köfte yapıyoruz. Ben çoğunluğunu ızgara köfte olarak hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi harçtan parçalar kopartıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Köfteleri incelterek şekil veriyorum. Tüm köftelere şekil verdik. Şimdi bu köfteleri de aynı şekilde buzdolabında donduracağım. Ve daha sonra saklama kabına veya saklama poşetlerine koyacağım. İzmir köfte ve misket köfte olarak hazırladıklarımız dondular. Köfteleri saklama kabına koymadan önce bu şekilde dondurursanız almak istediğiniz sayıda kolaylıkla alabilirsiniz. Diğer türlü yaptığınız anda hepsini aynı anda saklama kaplarına veya poşetlerine koyarsanız köfteler birbirine yapışabilir. Dilediğiniz ölçü ve miktarda alamayabilirsiniz. Birbirine yapışmadan kolaylıkla alabilmeniz için bu şekilde ön dondurma işlemini yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi köfteleri saklama kaplarına koyabiliriz. Ben bu şekilde derin bir kap kullanıyorum. Bunlar daha önce hazırladıklarım. Onların yanına koyacağım. Gerçekten kurtarıcı bir tarif. Hiç vaktiniz olmadığında bugün ne pişirsem diye düşündüğünüzde buzluktan çıkartıp çözülmesini beklemeden pişirebilirsiniz. Ben pişirme önerisi olarak sizlere iki tavsiyede bulunacağım. Birincisi, sulu köfte yaparken İzmir köfte, misket köfte veya çorba tarifinde direkt buzlu olarak ürünü kullanabilirsiniz. Çözülmesini beklemenize gerek yok. Ama ızgara köftede kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Buzlu bir şekilde ızgara köfteyi pişirmiyoruz. Yoksa köftemiz sert olur, istediğimiz kıvamda olmaz. Çözülme işlemini nasıl yapıyoruz? Köfteyi direkt buzluktan çıkartıp dışarıda çözdürmüyoruz. Sadece köfte değil, tüm et ürünlerinde oda sıcaklığında veya sıcak bir ortamda çözülme işlemini yapmıyoruz. Buzluktan çıkardığımız et ürünlerini buzdolabına koyuyoruz. Yavaş yavaş çözülmesini bekliyoruz. Tüm et ürünlerinde bakteri üretmeden çözülmeyi bu şekilde sağlıyoruz.
İki farklı köfteyi aynı saklama kabına koyduğum için arasına yağlı kağıt koyuyorum ve bu şekilde diğer misket köfteleri de saklama kabına koyuyorum. Saklama kabının kapağını kapatıyorum ve dondurucuya kaldırıyorum. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde bu yöntemle köfteleri yapın, buzluğa atın. Ramazan'da veya normal zamanda hazır yemeğiniz olsun. Gerçekten çok kolay ve pratik bir yöntem. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.